Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Koçka hanemde iki tane yumurta var ve onları bugün çatlatacağız. Onlar da bildiğiniz gibi bir tanesi haftanın ejderi arkadaşlar ve diğeri de ayın ejderi. İkisini de aldık arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. İkisini de çıkarttım arkadaşlar. Çok fazla zorlanmadık. Belki ayın ejderine biraz zorlanmış olabiliriz ama haftanın ejderi bizi sonuna kadar sürüklemedi arkadaşlar. Çıkarttık çat diye. Hemen şimdi videoma geçmek istiyorum. Oyunumuza başlamak istiyorum arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce sizden bu video her zamanki gibi bir tane abone ve bir tane like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Videoda sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Bakalım arkadaşlar, iki tane gelmişti zaten. Ametist, Haylaz Ejder ve Yırtıcı Kuş Ejder arkadaşlar. Birisi haftanın ejderi, birisi de ayın ejderi. Şimdi onları çıkartacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim bakalım. Şimdi haftanın ejderi başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ejder gelmiş. Bende olmayan bir ejderdi arkadaşlar. O yüzden bu hafta haftanın ejderi yapalım dedik ve çıkarttık sonunda arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ne diyoruz tabii ki? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve arkadaşlar yırtıcı kuş ejder geldi bize. Destansı ejderimiz ışık, gölge ve enerji yerleşiminde yaşayabiliyormuş arkadaşlar. Işık yerleşimine veya gölge yerleşimine yerleştirelim ama gölge yerleşimine yerleştireceğim muhtemelen arkadaşlar. Çok tatlı bir ejder, yırtıcı kuş ejder bebek hali on numara beş yıldız. Şimdi gölge yerleşimine hemen gitmek istiyorum. Orada bir sürü ejderlerim var. Bakalım arkadaşlar, hemen gösteriyor zaten. Boş bir yere bırakmayalım ejderimizi. Yanında birileri olsun arkadaşlar. Hemen şurayı çat diye yapıştıralım. Haftanın ejderini, yırtıcı kuş ejderi çıkardık arkadaşlar. Müthiş oldu, mükemmel oldu diyorum ve şimdi hemen onu gidip beslemek istiyorum. Tabii ki. Hadi bakalım git besle diyelim. Bebek hali çok tatlımış gerçekten ya, şirin bir şey. Haydi let's go. Nerede, bakın şurada duruyor benim yırtıcı kuş ejderim arkadaşlar. Hemen ona bastım. İsmi Haro'muş, yırtıcı kuş ejder arkadaşlar. Şimdi hemen beslemek istiyorum. Gelsin bakalım, yine dördüncü seviyeye kadar besleyeceğiz. Dördüncü seviyede büyüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunu her seferinde söylüyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız için arkadaşlar anlatıyorum. Ve şimdi hemen dördüncü seviyeye gelsin böyle ve güzel bir şekilde büyümesini istiyoruz. Ve işte büyüdü arkadaşlar. Yırtıcı kuş ejder gerçekten kartal gibi gözüküyor arkadaşlar. Mükemmel işte bu. Aga be, çok iyi be. Gerçekten on numara beş yıldız yapmışlar. Yırtıcı kuş ejderi de çok güzel. Hemen bakalım üstüne tıklayalım arkadaşlar. Böyle bir göz atalım kendisine ve yanında da hangi ejderler varmış burada? Hayır, kabus ejder arkadaşlar. Çoktan beri görmüyorduk kabus ejder. Korkunç bir ejder arkadaşlar. Kabusumuz olmuş bir ejder. Yanında karanlık madde ejder. Burada da korkunç bir ejderimiz var. Burada Zeş ejder arkadaşlar. Z Zeş ejder. Çok iyi be arkadaşlar. Gerçekten bu ejderler mükemmel bir ejder ve yırtıcı kuş ejderi de aldık arkadaşlar. Yanına koyduk. Kabus ejder ya, gerçekten onun da çok güzel bir video yapmıştım zamanında. Korku videosu arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Ayın ejderine gidelim. Ayın ejderi çıkartmak istiyoruz tabii ki. Hemen üzerine tıkladım. Gelsin bakalım arkadaşlar. İşte bu mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yumurta yine. Güzel renklerle donatılmış mavi ve mor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yine ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Ametist Haylaz ejder arkadaşlar. Çok iyi ve mükemmel bir ejderi aldık. Bu da zaten efsanevi yerleşimde yaşıyor arkadaşlar. Bebek hali de çok güzel. Hemen efsanevi yerleşime oyuncak adasında yerimiz vardır inşallah. Evet var. Bayağı doldurduk arkadaşlar. Buraya birkaç tane daha eklememiz gerekiyor. Efsanevi yerleşimleri burada boş alanlarımız varmış arkadaşlar. Ama şimdi Ametist Haylaz ejder şimdi burayı çat diye yapıştırdım arkadaşlar. Güzel ayın ejderini aldık. Asıl mücevherlerden de geliyor. Hepsi tamamlarsak yine yüz elmas kazanacağız arkadaşlar. Bu da çok güzel olacak. Haydi bakalım arkadaşlar. Ayın ejderlerine devam ediyoruz ve ayın ejderini çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Burada mükemmel. İşte hemen gidelim arkadaşlar. Besleyelim bakalım burada. Ogo be, bunun da çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ayağı var. Arka tarafta da üç ayağı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı ayaklı bir ejderimiz var ve çok güzel bir ejder. Oo, bu hızlımış arkadaşlar. Çok yavaş da değilmiş. Aa, gördüğünüz gibi bu da tekmeyle alıyor arkadaşlar. Güzel. Oydo taklalar da atıyor. <laughs> Biraz büyük bir ejder ama büyük olmasına rağmen estetik bir ejder arkadaşlar. Gerçekten taklalar atan bir ejder. Taklacı ejder. Dördüncü seviyeye getirelim bakalım arkadaşlar. Bebek hali çok güzel ama büyüyünce de çok güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu arkadaşlar gerçekten. Ametist Haylaz ejder. Burada da gördüğünüz gibi cevherler, elmaslar var üstünde. Hemen biraz daha besleyeceğim. Dördüncü seviye getirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on numara beş yıldız bir ejderimiz daha oldu. Ayın ejderi. Umarım siz de çıkarmışsınızdır arkadaşlar. Yorumlarda yazın, merak ediyorum kimler aldı. Bazı arkadaşlarımız yazmış. Emrullah kardeşim de bana yazmış. O da yakın zamanda çıkarmış. Helal olsun. Tebrik ederim arkadaşlar sizi çıkaran arkadaşlarımıza. Çıkarmayanlar da devam etsin diyorum. Deneyin arkadaşlar. İlla ki gelecektir o ejder. Yılmayın, pes etmeyin. Ben de çok zor yakaladım. Biliyorsunuz ki o videoyu izlemediyseniz de o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir şeylerden bahsetmek istiyorum tabii ki. Biliyorsunuz ki hazine avı devam ediyor. on iki günü varmış arkadaşlar. Buradan hemen görevleri alalım. elli dört dakika mı? Hemen toplamam lazım arkadaşlar. Hemen o görevleri de tamamlayalım. Burada altın toplayalım. Tamam, çok güzel. Hemen buradan yiyecekleri birkaç tane toplayayım. Bunu da aldık. Şimdi beslemeyi yaptık. Savaşa girmemiz lazım. Hemen bir hızlıca bir savaş atacağım arkadaşlar. Uzatmayacağım savaşı. Hemen hızlandıracağım. Böyle güzel bir şekilde geriye gittik. En başa gidiyorum arkadaşlar. Ben burada biraz böyle kurnazlık yapıyorum. Ve buradaki ejderi seçiyorum. Saldır diyorum. Otomatiğe bağlıyorum. Şimdi mavi ejderim çat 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 zaten Öldürecek. Hemen iki tane savaş kazanacağız. Hızlı bir şekilde arkadaşlar görevleri tamamlamak için biraz da hızlı olmak gerekiyor. Şimdi bunu bir yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazine avında tamamlayacağız ve ödülleri de alacağız. Tabii ki onun için de bir video çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakalım hazine avında biz neler yapacağız. Tamam, bunları aldık. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Hepsini topladık. elli dört dakika sonra tekrardan gelecekmiş arkadaşlar. Görevler yüz seksen tane kürek toplayabildim. Ben şu zamana kadar arkadaşlar hiçbir tane kolye açmadım. Daha şu an görevleri topluyorum arkadaşlar. Burada lanetli kaldera ejderi çıkartabiliriz. Çiçekli tırtıl ejder ve ilk gölge ejderi de alabiliriz arkadaşlar. Umarım bir tane ejder, en azından bir tane ejder alma imkanımız olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size kısaca şundan bahsetmek isterim. Biliyorsunuz ki yakın zamanda Anubis ejderimizi çıkarmıştık arkadaşlar ve onu da hemen göstermek istiyorum. Oga be, burası çok güzel oldu ya. Peri masal mega yerleşimi on numara beş yıldız oldu. Umarım çıkaran arkadaşlar da güzel yerleşimler yapmıştır burada. Hemen buradan biz Anubis ejdere gitmek istiyorum arkadaşlar. Ben şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün becerileri açtım. Hepsini altıncı seviyeye getirdim. Anubis ejderi de güzelce beslemek istiyorum şimdi arkadaşlar. Hemen mavi ejderimin yanına tabii ki onu da yerleştirmek istiyorum. Henüz büyü basmadım, damgada basmadım arkadaşlar. Daha yeni bitti zaten arkadaşlar. Bunun eğitimi arkadaşlar ve eğitim de bayağı uzun sürdü. Anubis ejderi hemen böyle güzelce bir besleyelim arkadaşlar. Yeterince zaten yiyeceğimiz var. Bakın otuzuncu seviyede en azından max ellinci seviyeye getirmemiz lazım veya altmışıncı seviye falan gelirse çok güzel olur. Bakalım yiyeceğimi de kontrollü harcayacağım arkadaşlar. Yiyecek de kontrollü giderse hatta şöyle atalım biraz gezinsin, biz de Anubis ejderimizi görelim. Bunu da savaşları koyacağım arkadaşlar. Anubis ejderi çok seviyordum biliyorsunuz ki ve Anubis ejderimize kavuştuk sonunda. İşte çok güzel de yakışacak arkadaşlar. Mao ejder ve Anubis ejder yan yana çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten ikisi de böyle siyah olduğu için arkadaşlar ve kardeş gibi gözüküyorlar. Şu an kırkıncı seviyeye getirdim Anubis ejderimi ve onu hala besleyeceğim arkadaşlar. Böyle elliye tabii ki zorlayacağız. Tabii ki kontrollü gitmemiz lazım arkadaşlar. iki yüz otuz dört milyon meyvem var ama biz yine de kontrollü gidelim. Çünkü Mao ejderimi de daha beslemek istiyorum biraz daha arkadaşlar. Güçlenmek istiyoruz. Savaşlara tek atmak istiyoruz arkadaşlar. Savaşlarda biraz geri kaldık. Savaşlarda artık ilerlemek istiyoruz arkadaşlar. Haritaları tamamlamak istiyoruz arkadaşlar. Bakalım ileriki zamanda bunları da yapacağız. Siz de takipte kalın arkadaşlar. Görün bakalım abiniz neler yapacak bakalım. Dragon Mania efsanelerinde arkadaşlar. kırk yedinci seviyeye getirdik bakalım. Hemen şöyle atıyorum arkadaşlar yiyecekleri ve o da gezinsin yesin Anubis ejder bizde. O da zaten arkadaşlar baktığınızda kendisi ilahi bir ejder. Burada iyi yazıyor arkadaşlar. Ben de büyülü kutsama bastım kendisinin gölgesi ve öngörü bastım arkadaşlar. Umarım doğru basmışımdır. Yanlış bir şey yaptıysam da bana söyleyin arkadaşlar yorumlarda. Bakalım arkadaşlar, umarım doğru şeyler yapıp güzel savaşlar kazanabiliriz arkadaşlar. Anubis ejderime güveniyorum ileriki savaşlarda arkadaşlar. Merak ediyorum tabii ki neler yapacak Anubis ejderim. Güçlenecek mi? Ne olacak? Şimdi ben bunu hemen hızlıca böyle elli dört arkadaşlar altmışa kadar zorlayacağım. iki yüze kadar indirelim madem arkadaşlar. Meyvemizi bakalım, daha meyve toplarız. elli beşinci seviyede altmış yapalım arkadaşlar bunu ya. Gerçekten altmışa doğru gitmek istiyorum. elli yedi oldu arkadaşlar.
Biraz iki yüzden aşağı düşebilir. elli yedinci seviyeye bakalım arkadaşlar. Gerçekten meyvelerimize gidiyor. elli sekizinci seviyede altmışıncı seviyeye kadar zorlamak istiyorum. Anubis ejderimiz de altmışıncı seviyeye kadar gelsin diyorum işte. Anubis ejder yüz doksan meyvede kaldık arkadaşlar. Yeterli şimdilik ve güzel altmışıncı seviyeye kadar Anubis ejderimi getirdim. İşte bu diyoruz arkadaşlar. Anubis ejder de güçlensin. Tabii ki de arkadaşlar ileriki zamanda büyü falan da basacağım buna Anubis ejdere ve damga kuşanacağım. Bana tabii ki yorumlarda hemen yazarsanız hangi damgayı kuşanmamız gerekiyor, hangi büyüyü basmamız gerekiyor ve Anubis ejderi de ona göre güzel yetiştireceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar, bu videoda güzel iki tane ejder çıkardık. Bir tanesi haftanın ejderi, bir tanesi de ayın ejderi. Bir de Anubis ejderimizi besledik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dragon Mania devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Siz de tabii ki bu beğenileri gösterin. Güzel bir like atın. Güzel bir yorum yazın isterim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tabii ki görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.